Bolu Karahan, bin dokuz yüz elli, Ardahan, Çıldır. İlkokul mezunuyum. yirmi yedi sene fiili fabrikada çalıştım. Emekli oldum. Ondan sonra da devamlı evdeyim. Hayvancılıkla sağlardık. Ee, altmış senesinde İstanbul'a geldik. on yaşındaydım o zaman. İstanbul'a geldik. İstanbul'dan burada Ümraniye'ye geldik. altmışta karşıya geçtik. Bayrampaşa'ya. Orada yetmiş altıya kadar orada fabrikada çalıştım. seksen dokuzda emekli oldum. yetmiş altıda buraya taşındım. Ümraniye şu anki bulunduğum yer boş araziydi, boş tarlaydı. Yukarı taraf Namık Kemal Mahallesi. O zaman sekiz on tane evler vardı. O köydü burası o zaman. O zaman köydü. Sağ tarafın meyvelik, bu bağ bostandı. Buralar hep bağ bostandı o zaman. O zaman öyleydi. Elektrik varsa su yoktu. Kuyularda alıyorduk, evet. Hatta bizim burada komşumuz vardı, ev yok Sivas'ta. Allah rahmet etsin. Tulumba vardı, oradan su alırdık. Şimdiye nazaran çok iyiydi. Kimsenin kapısını açık içeri kimse bırak açık bırakardı. Kimse girip bir şey almazdı. Ama şimdi öyle değil maalesef. O zaman gayet güzeldi. Yok şimdi nerede? Ancak eskilerden tanıdığımız arkadaşlarla çok samimiyiz. Komşularımla çok samimiyim. Evliliğim, ben askerdim yetmişte. Rahmetli babam mektup yazdı böyle böyle. Dedi ki oğlum dedi, bize gelen halamın torunu var dedi. Onu sana almak istiyorum, ne diyorsun? O zaman konuşamıyordum, utanıyordum. Dedim ki baba, siz bilirsiniz. Buraya geldim, düğün yaptım. Askerler izine geldim, düğün yaptım. yetmiş bir senesinde evlendim. yetmiş bir senesinde evlendim. Tam elli sene eşimle, baş yoldaşımla kötü bir laf demeden, o bana, ben ona kırmadan büyük bir hale geldim. Geçen sene de yirmi kere de eşim vefat etti. Dört çocuğum var. İki oğlan, iki kız. Oğlumlar bir torunum var. Kızımlar ikisi evli, ikisi bekar. Kızımlar da dört tane çocuk. Oradan beni ben, ben onları hep birbirimize sever sayarız. Benim üç çocuğum olduğu zaman rahmetli annemle babamın yanında çocuğumu kucağıma almazdım. Seslenmezdim. Saygı, hürmet oradaydı.
O zaman öyle gördük biz. Valla o zaman zorlukla karşılaşmak biz. Araba yoktu. Minibüs. Gidiyorum çarşıya. Buradan yürüyüp gidiyorum. Bekliyorsun şeye. Üsküdar'a gideceksin. Üsküdar'a gideceğim, minibüs yok. Bekle, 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 bekle. En az bir buçuk saat bekliyorsun ki. Minibüs gelsin Üsküdar'a gidecek. Şimdi Ümraniye hamdolsun şükür yani. Ben burada bu mahallede olmaktan mutluyum, gururluyum. Aynı zamanda her şeyimiz yerli yerinde. Ümraniye çarşıda yer altına alınmayan elektrikler bizim mahallemize yer altına alınmıştı. Gayet nizamlı şekilde. Bakın her tarafı sel su batıyor yağmurda. Bizim burada öyle bir şey yok. Ben görmedim. Gençlere huzurlu, mutlu arkadaşlık dilerim. Huzurlu, mutlu geçinmelerini dilerim. Dürüst olsunlar. Dürüst. Dürüstlük her şey değişir. Dürüstlük her şey değişir. Ben burada çalışıyorsam bu iş yerine ihanet etmeyeceğim. Nizamlı şekilde çalışacağım. doksan dokuz depreminde evdeydik, baktım sallanıyor. Herkes çubuk çubuk dışarı kaçtı. Herkes binam yıkılmadı. Evin önünde çadır kurdum yerde. Koca, sağlık ocağının olduğu yere. Çadırım vardı. Kurdum, ailemle çoluk çocuklarla oradaydım. Valla ben başkandan memnunum. Allah olsun. Eşim öldüğü zaman da geldi. Ziyaretinde bulundu. Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanıma da bize gösterdiği ilgiden dolayı şahsıma da çok teşekkür ederim.